Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars karakterlerin tabii ki de e, insan hallerini göreceğiz ve insan hallerinde nasıl sesler çıkarıyorlar. Brawl Stars oynuyorsanız sesleyebilirsiniz ama insanlar nasıl çıkarıyor onlara bakacağız. Aa bakın diyor ki az abone varmış. Abone olursanız çok iyi olur demiş. Yani şimdi sıra Poco'da arkadaşlar.
Wow, dude! I'm turning it up to eleven!
Oo.
Hey!
Evet.
You broke my guitar! Power chord!
Ama şimdi Colt.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Prime time, baby. Ow!
Colt'a bayağı benziyor arkadaşlar.
Not the face! Sorry, noob. Pew, pew, pew! Bullet storm! This is too easy. Time for trouble. Watch out. Here I come. Check out my guns! <laughs> Ha ha ha!
Şimdi Mortis arkadaşlar.
Bear witness to my fitness.
Oha.
Creatures of
Mortis Brawl Stars'a geçken bu da yaşlı. Oha.
the night. Dash and destroy. Dashingly handsome. I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear. Mortis is here.
Vay. Güzel yapıyor ha.
You have been bested. Your soul is mine. Time to rest. I believe you got pwned.
Ama siz en çok hangisine beğendiniz arkadaşlar?
I'm mortified.
Yorumlara yazın.
You fiend!
Çok sevinirim ben de.
How dare you? Uh, Tis I, Mortis the Magnificent, the true creature of the night. I'm mortified. Or new hat.
Look at me! Not from that angle.
Emz de güzel yapıyor ha. Em,
Hashtag winning. Are you serious?
ya böyle Brawl Stars karakterinin insan halleri var ya.
Oh my god! Take a chill pill. Time to update my blog.
İnsan halleri diyorum ya. Ama Emz'in sesi ama bu da güzel yapıyor.
And I oop.
Oğlum ne diyeceğimi şaşırdım lan. Ama ben en çok Nita'yı sevdim arkadaşlar.
Bear!
Ben en çok Nita'yı sevdim arkadaşlar.
Oh, I'm coming around the bushes to protect my little girl. Watch it, boom! I got you. I got you. Cause Bull's the guy. Bull's got the gun.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu siz? Yani duymadıysanız size söyleyeyim. Adam neden kameraya bakmıyor? Neden? Çünkü Brawl Stars oynuyor. Sesi geliyor bana. Hem sesini çıkartıyor hem de Brawl Stars oynuyor. Yani diyeceğimiz o ki kameraya bakmıyor. Demek ki Brawl Stars oynuyor. Hem ses çıkartıyor hem de Brawl Stars oynuyor. Yani sesi çıkartmakta sesi çıkartmakta biraz yani biraz şaşırmış olabilir ama yani yine de aklında çıkartıyor işte. Bilmiyorum ben de. Ama ses, sesi bana geliyor işte. Brawl Stars oynuyor. Ben onu biliyorum. Onu duydum ben o yüzden.
He's Got them.
İyi, iyi duyun arkadaşlar siz de. Sustum bakın, iyi dinleyin.
Oh, don't let me trip on you. Come on, Lex. You can't play me.
Böyle dı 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 diye bir ses çıktı. Mermi dolması için bir şeydi değil mi arkadaşlar? O sesi geldi işte bize. Bana yani. Size geldiyse yorumlara yazın işte.
Get out of there. Run away. Run away. Come on. Play.
Bakın ne arkadaşlar?
Oh! Oh! Come on, Shelly. Oh! Oh! Hey, where am I? Come on, Bull. Bull's got Shelly in the... Boom! Knocked it.
Yes.
Believable! This is an unbelievable game. You better believe it, 'cause no one beats the Bull. Uh, uh, uh. Take these guns and stay down. That's right. I beats the Bull. 'Cause it's unbelievable.
Tamam lan yeter oğlum.
Oh!
Hadi şimdi Dynamike.
Birds are singing.
Ama Dynamike'ı yapıyorum.
Dynamite! Kapowie! Dynamite! Dynamite! Not bad for an old-timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse. I'm getting grumpy. Who wants some T N T? <laughs> Here, birdie, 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 birdie.
Arkadaşlar Dynamike yaşlıyken, yani yaşlıyken sesini çıkarmış hali bir adam yaşlı değil.
I am strong
Bu ne ya? <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Ama sizin için videoyu çekiyorum şu an.
like the wind. I am one with the earth.
Don't mess with Jess. We can do this.
Jessie de güzel.
Sorry.
Maya'ymış ismi.
Great spot. Where will I put my friend? Build and brawl. Jess will fix it. Time to get constructive. Ha ha ha! You can do this! Ha ha ha!
Ama şimdi Shelly.
Let's go get him. Así me gusta.
Let's go koyarım. Bunu ben biliyorum.
Boom! Bling bling. Winning!
Max. Ne çabuk bitti lan.
Like, what is that? Like, kablam, pow, zap, sizzle!
Max, Max daha iyi bence.
Go, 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 go! Why is everyone so slow?
Ama ama Nita Max'ten daha iyi bence arkadaşlar.
Did someone hit me? Let's go, come on, zip, zip!
Neyse. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer beğenirseniz sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Biraz erken oldu ama yani video bit bitti. Yani on dakikaya kadar bitmeseydi sizlerle birlikte yapacaktık arkadaşlar işte.
Ama e, bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız, yani tik, Lazali TikTok videolarının gelmesini istiyorsanız e, like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın, bay bay, sizi öpüyorum. Yarın video gelecek. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Bu arada geçmeyin, dur dur dur. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son kez daha diyorum. Like atıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşçakalın, bay bay. Öpüyorum arkadaşlar.